Milattan önce 356 yılında Makedonya'nın taşlı ovalarında bir çocuk doğdu. Adı İskender. Babası 2. Filip fetihleriyle toprakları büyüttü ama oğlunun hayali sınırları ortadan kaldırmaktı. Henüz genç bir çocukken Aristoteles gibi bir bilgeden ders aldı. Felsefeyle, bilimle, stratejiyle yoğrulan aklı bir gün dünyayı sarsacak kararların temeli oldu. Babası onu taht için hazırlarken İskender gözlerini haritaların ötesine dikti. Bu yalnızca bir krallığın hikayesi değil, bir tutkunun doğuşuydu. Çünkü İskender yalnızca bir hükümdar değil, bir çağın yönünü değiştirecek bir hayaldi. Babası suikasta kurban gittiğinde İskender henüz 20 yaşındaydı. Bir gecede kral oldu. Ama bu sadece Makedonya'nın değil, Yunan dünyasının da kaderini değiştirecek bir başlangıçtı. İlk iş olarak isyan eden şehirleri dize getirdi. Ordusunu topladı. Sadakat yemini ettirdi. Ve sonra gözünü doğuya çevirdi. Anadolu, Persler, Gordion. Her adımı tarihin seyrini değiştiren bir hamleydi. Genç yaşında dünya tarihinin en büyük yürüyüşlerinden birini başlattı. İskender artık yalnız bir kral değil, fetihlerle yoğrulan bir efsaneye dönüşüyordu. Milattan önce 334 baharında Granikos Irmağı'nın kıyısında Anadolu'nun kaderi yeniden yazılmak üzereydi. İskender karşısında Pers satraplarının birleşik ordusunu buldu. Sayıca üstün, tecrübeli ve ölümüne sadık askerlerdi bunlar. Ama İskender'in ordusunda başka bir güç vardı. Zaferin kaçınılmaz olduğuna duyulan inanç ve liderine duyulan sarsılmaz güven. Granikos ırmağını aşarken atını korkusuzca sürdü öne. Kılıcını ilk o çekti. İlk darbesini o indirdi. Ve o an gökyüzünde bir kartal belirdi. Askerler bunu tanrıların işareti saydı. Granikos, Persler için bir yıkım, İskender için ise bir başlangıçtı. Anadolu kapıları artık onun adına açılıyordu. Granikos'un ardından İskender Frigya'nın kalbine, Gordion'a ulaştı. Bu topraklar bir kehanetle anılıyordu. Derlerdi ki, Gordion sarayında duran karmaşık bir düğümü kim çözebilirse Asya'nın hakimi o olurdu. Nice kral, nice fatih bu düğümde takılıp kalmıştı.
Ama İskender çözmeye kalkmadı bile. Kılıcını çekti ve tek hamlede düğümü ikiye ayırdı. Tarihçilerin bir kısmı bunu hakaret saydı. Kimisi ise zeka olarak yorumladı. Ama İskender için mesele basitti. Sorular değil, sonuçlar önemliydi. Gordion'dan ayrıldığında sadece bir düğüm değil, kader de çözülmüştü. Asya artık onun hakkıydı. Gordion'dan ayrılan İskender Anadolu'nun dağlık yollarına yöneldi. Toroslar zorlu geçitleriyle ordusuna meydan okuyordu. Ama İskender yalnızca bir komutan değil, aynı zamanda bir stratejistti. Askerlerini gruplara ayırarak dar geçitlerde çevik ve hızlı ilerledi. Gündüz sıcağına, gece soğuklarına, pusulara ve açlığa rağmen ilerledi. Çünkü biliyordu, Anadolu'yu geçmeden Asya fethedilemezdi ve bu topraklar kolay teslim olmazdı. Bir yanında derin vadiler, diğerinde uçurumlar. Yol yoktu ama hedef vardı. İskender sadece toprakları değil, Anadolu'nun kalbini de yararak ilerledi. Her adımda tarih biraz daha onun adını kazıdı bu topraklara. İskender artık Anadolu'nun sonuna ulaşmıştı. Kilikya ovası geride kalmış, Mezopotamya'ya giden kapılar açılmıştı. Fırat'ın serin sularında ellerini yıkarken ardında bıraktığı Anadolu'ya bir kez daha baktı. Bu topraklarda yalnızca savaşmamış, anlamıştı da. Her şehir, her kaya, her insan ona bir şey öğretmişti. Ve şimdi gözlerini doğuya çevirdi. Perslerin kalbine doğru yürümek için ilk adımını attı. İskender artık sadece bir komutan değil, bir mitin beden bulmuş haliydi. Ve Anadolu bu mitin ilk sahnesi olmuştu. Her adımda kazınan tarih şimdi Mezopotamya çöllerine doğru yazılmaya hazırlanıyordu. İskender gitti ama izleri kaldı. Anadolu'nun kalbinden geçen her efsane gibi o da bu topraklara adını kazıdı. Milattan önce 332 yılında Büyük İskender Mısır'ı fethederek Firavun ilan edildi ve bu olay Mısır tarihindeki Helenistik dönemin başlangıcı oldu. Mısırlılar onu kendilerini Pers egemenliğinden kurtaran bir kurtarıcı olarak gördüler. İskender birçok Mısır tapınağını onardı. Bazı tanrılara adanmış yeni anıtlar inşa ettirdi ve Amon gibi tanrılara ibadet ederken tasvir edildi. Amon, Mısırlılar için Yunan tanrısı Zeus'un karşılığı sayılıyordu. İskender'in ölümünden sonra Mısır'da Ptolemaios hanedanını kuran 1. Ptolemaios Firavun oldu. İskender hayatı boyunca dünyanın sonuna ve büyük dış denize ulaşmak için çok uğraştı. Milattan önce 326'da Hidaspes Savaşı'nda Pauravas'a karşı önemli bir zafer kazanarak Hindistan'ı işgal etti. Sonrasında vatan hasreti çeken birliklerinin yoğun talepleri üzerine geri döndü.
Milattan önce 323'te başkent olarak ilan etmeyi planladığı Babil'de Arabistan'ın işgalini tasarladığı seferlerini hayata geçiremeden hastalandı ve öldü. Cenazesi komutanlarından biri olan Ptolemaios tarafından kaçırılıp Mısır'daki İskenderiye'ye götürüldü. Daha sonra Jules Caesar tarafından da ziyaret edilen mezarı günümüzde kayıptır. Bir sonraki bölümde Helenistik izlerin peşinden gidecek, İskender'in ardında bıraktığı dünyayı keşfedeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü tarih bu topraklarda durmadan yeniden yazılıyor.